Genç Spor olarak her hafta yeni bir kulübümüzün altyapısıyla karşınızda olmaya büyük özen gösteriyoruz. Bu kez de Evkur Yeni Malatyaspor'dayız. Bakalım Doğu Anadolu'nun Süper Lig'deki tek temsilcisinde altyapı çalışmaları nasıl devam ediyor? Hep birlikte görelim. Yeni Malatyaspor Nurettin Soykan tesislerinin tam girişindeyiz. Bu tesisler yaklaşık yedi ay önce A takım tarafından kullanılıyordu. Başkan Adil Gevrek A takım Süper Lig'de mücadele ettiği için altyapıda da hızlı bir yapılanmaya gidilmesi gerektiğini öngördü ve bu tesisler altyapıya tahsis edildi. Tabii ki öncelikle Yeni Malatyaspor Altyapı Koordinatörü ve teknik sorumlusunun görüşlerini alarak başlayacağız röportajlarımıza. Bakalım Yeni Malatyaspor Süper Lig'e çıktıktan sonra altyapıda nasıl bir kıpırdanma olmuş ve gelecekten beklentileri neler?
Takımımız Yeni Malatyaspor olarak iki B'den P T T Ligi'ne çıkarken ve P T T Ligi'nden Süper Lig'e çıkarken biz bu şekil çok çabuk çıkacağını hiç tahmin etmiyorduk. Tabii bu süreç çok çabuk olduğu için biz de bu süreci en kısa zamanda ve en iyi şekilde Malatya'da ve bu bölgede pilot takım olarak bu bölgenin hamisi ve abisi olarak yani kendimizi öyle görerek bu bölgeye benimsetmek istedik. Türk futbolu ve Türk gençlerine, bu bölgedeki gençlerimize, gençlerimizin önünü açmak için elimizden geldiği şekilde en iyi şekilde özveriyle çalışıyoruz. Evkur Yeni Malatyaspor altyapısı olarak burada gençlerimizi yetiştirirken iyi bir birey, iyi bir sporcu, ahlaklı sporcuları bulup yetiştirmeye çalışıyoruz. Amacımız Türk futboluna bu bölgedeki Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki gençlerimizi Türk futboluna kazandırmak. Malatya futboluna, bizlere ve Yeni Malatyaspor altyapısına ve profesyonel takımına en büyük desteklerinden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Çakır Bey'e teşekkür ederiz.
Malatya'da e, futbol potansiyeli geniş, geniş kapsamlı. Bizim e, Süper Lig'de Yeni Malatyaspor olarak tek takım olmamız, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki e, çocukları, genç futbolcuları, yetenekli futbolcuları da oldukça e, canlandırıyor, heyecanlandırıyor. Bu da Malatya'yı bir cazibe takım haline getiriyor. E, yeni olmamıza rağmen tesisleşme adına bu sene bazı önemli hamleler de atıldı. Önümüzdeki sene şunu düşünüyorum, illaki bu tür gelişimlerimiz, bu tür değişimlerimiz Yeni Malatyaspor takımı olarak olacaktır. E, yavaş yavaş e, kendisini de altyapıda Türkiye'de belli bir seviyeye getirecektir.
Evkur Yeni Malatyaspor'da da altyapı hocalarının tek isteği iyi futbolcular yetiştirmek değil, Türk futboluna, Türk sporuna iyi bireyler kazandırmak. Tabii bunları kendi ağızlarından dinlemek daha önemli. Bakalım Evkur Yeni Malatyaspor'daki altyapı hocaları gelecek nesiller hakkında, kendi yetiştirdikleri futbolcular hakkında neler düşünüyor?
Bu yıl e, gelişim liglerinin e, U on dört dördüncü grupta e, ilk iki sırada bitirdik ve Türkiye Şampiyonası'na e, hak kazandık. E, tabii ki e, hani oyuncularımızın sezon başı özellikle de başladığımız zaman e, nasıl söyleyeyim, e, bir on üç yıl profesyonel futbol oynamış bir eski oyuncu olarak e, antrenörlüğü bir bambaşka bir yere koyuyorum. E, çocuklar geliyorlar, üstlerini, ayakkabılarını, e, şortlarını, formalarını giymeyi bilmiyorlar ama aradan bir bakıyorsun altı ay sonra e, bunlar e, maçlara çıkmışlar ve e, Türkiye Şampiyonası'na hak kazanmışlar. Bunlar da bizi, daha doğrusu e, emeğimizin karşılığını bu çocukların da e, öğrenme çağının ne kadar hızlı geliştiğini gördükçe tabii ki biz de o kadar mutlu oluyoruz.
Yeni Malatyaspor e, altyapısı e, geçmişe baktığınız zaman tabii ki e, profesyonel takımın ikinci ligde ve üç sene içerisinde lige çıkmasıyla e, biraz daha e, altyapı olarak toparlama aşamasına girdik. Yani özellikle bu sene biraz e, geçiş dönemi olduğu için tabii biraz bu sene biz onun sıkıntısını yaşadık. Ama şu an toparlanma sürecindeyiz. E, tahminim yani üç sene dört sene içerisinde e, Yeni Malatyaspor altyapısında ki özellikle doğuda bulacağımız genç oyuncularla çok iyi oyuncular çıkacağını tahmin ediyorum.
Buradaki amacımız çocuklarımızı futbolla birlikte eğitimlerinin de bir arada götürmek, harmanlayarak özelde Malatyaspor'a, genelde Türk futboluna özel sporcular yetiştirmek için uğraşıyoruz. Bunun için Türkiye'nin her yerinden uzun vadede belirlediğimiz sporcularımız vardı. Bunları gerek seçmelerde gerek ta- takip ettiğimiz müsabakalar sonrasında kulübümüzün altyapı bünyesine kattık. Altyapıda konaklama tesislerimiz var. Yemede, içmede, barınmada problemimiz yoktur. Gerek kulüp başkanımız, gerek belediyemiz altyapıya büyük önem vermektedir. Bunun sonucunda da gelecekte Malatyaspor'u iyi yerlerde temsil edecek amacımız sporcuları yetiştirmek.
Her takımın altyapısında bu tür analiz dersleri görüyorum. Sizin fikrinizi almak isterim. Ee, bu derslerle varılmak istenen sonuç nedir?
E, maç analiziyle e, istediğimiz e, ne diye sorarsanız e, sporcuların pozisyon bilgisini geliştirmek, e, prak- pratik eğitimin yanında teorik eğitimlerini de e, belli bir seviyeye çıkartıp futbolun hem teorik yanını hem pratik yanını iyi uygulayabilen, neyi niçin yaptığını e, sorgulayan ve bunu bilen e, sporcular yetiştirmek istiyoruz. Aynı zamanda e, pozisyon bilgisini geliştirip e, dikkat ettiğimiz kriterlerde oyuncuyu getirebileceğimiz en üst seviyeye getirip potansiyelinden maksimum faydalanmak için kullandığımız bir sistem.
Maç yaparken veya antrenmanlarda kendimizi dışarıdan bir izleyen göz olmadığı için e, performansımızı tam e, nasıl diyeyim algılayamıyoruz ama bizi mesela hocalarımız e, maçlarımızı çektikleri için ertesi atıyorum iki gün üç gün sonra maç analizleri de oluyor. Orada kendi performansımızı görüyoruz, eksiklerimizi görüyoruz, hatalarımızı görüyoruz veya olumlu işlerimizi görüyoruz. Bunları daha da geliştirmek için bize çok büyük faydası oluyor.
Her maç farklı farklı eksiklerimiz oluyor. Ee, bir sonraki haftaya bir önceki yaptığımız eksikleri, eksiklikleri daha aza indiriyoruz, azamiye indiriyoruz.
Yeni Malatyaspor'un altyapısında U on dörtten U yirmi bire kadar altı takım bulunuyor ve bu takımlar maç ve antrenman ihtiyaçlarını burada bulunan bir sentetik ve bir çim sahada karşılıyor. Bir çim sahanın daha yapılması da düşünülüyor. Yeni Malatyaspor altyapısının Doğu Anadolu'nun futbolcu potansiyelini değerlendiren bir altyapı olduğunu düşünecek olursak ileride bu tesislerin yetmeyeceğini anlamak hiç de zor değil. Evkur Yeni Malatyaspor'da şimdi çok özel bir kaleci antrenmanıyla devam edeceğiz ve yirmi yılını Yeni Malatyaspor'da kaleci yetiştirmeye vermiş kaleci antrenörü Süleyman Kale ile devam edeceğiz. Kendisi yerli kalecilerin yetiştirilmesine daha fazla önem verilmesi gerektiğini düşünüyor ve bakalım daha başka neler söylüyor, hep birlikte görelim.
Şu anda Malatyaspor bir oluşuma gitti. Bu durumda bir nebze olsun Altın Ordu'nun oraya yaklaşmaksa da dahi Altın Ordu'ya yaklaşmaya, çalışmaya gayret çabası içerisinde bir yönetimimiz var şu anda. Biz de yeni oluşumlar yapmaya çalışıyoruz. Ben yirmi yıldır burada Malatyaspor'un altyapısında, üst yapısında kaleci antrenör olarak çalışıyorum. Ben şunu söylüyorum, e, imkan olduğu sürece Türk futboluna, Türkiye'ye, Malatya'ya kaleci yetiştirmeye gayret gösteririz. Yetiştirdiğim kaleciler de var. Süper Lig'de oynayan kalecilerim var. E, şunu söyleyeyim, şu anda elimde otuz tane mevcut kalecim var. Bunları kategori kategori ayırarak her kategoride dört tane kaleci olmak şartıyla bugüne kadar yetiştirmeye çalışıyorum. Ama şunu söyleyeyim, imkanlarımız kısıtlı. Alanlarımız kısıtlı. Malzeme kısıtlı. Ama şu anda yeni bir oluşum. İnşallah yönetim tesis verdi bize. Yeni imkanlar sunuyor bize. Bu imkanları daha çoğaltıp daha bize güzel imkanlar sağlarsa biz Türk futboluna kaleci yetiştirmeye her zaman hazırız.
Benim için büyük bir hayal oldu yani. Hiç hayal etmiyordum o burada olacağımı. Geçen sene de e, kamplara yolladılar beni üç kere. İşte kaleci olmak, yani hızlı olmak lazım. Futbolcularla ayrı oluyor yani genelde. Kalecilerin e, profesyonel olması daha kolay.
Kaleci olmak çok farklı yani. Her insandan daha farklı. Biz atlıyoruz, uçuyoruz. Yani diğer insanlardan çok farklıyız yani. Onlarla yani kafa yapımız bir değil. Biz biraz daha deliyiz. Yani derler ya kalecinin bir tahtası eksik olur. Yani bizimki biraz daha farklı abla.
Ben iki bin on senesinde Malatyaspor seçmeleri vardı. Babamın şeyiyle, telefonu, telefon geldi birden. Seçmeler var diye. Geldim buraya seçmeler. Sağ olsun hocalarım ilgilendi benimle. iki bin on yılında başladı Malatyaspor serüvenim. Öyle de devam ediyor. sekiz yıldır takıma hem kaptanlığını yapıyorum. Hem de çok şükür hocalarımız forma verdikçe kalesini koruyorum.
Evkur Yeni Malatyaspor Süper Lig'deki tek Doğu Anadolu temsilcisi olması sebebiyle kendisini Doğu Anadolu'nun abisi şeklinde görüyor diyebiliriz. Ve özellikle Doğu Anadolu'daki illerden futbolcu almaya, onları yetiştirmeye çok önem veriyor. Adıyaman'dan, Batman'dan, Hatay'a varıncaya kadar pek çok Doğu ilinden futbolcuyu burada görmek mümkün. Bakalım onlar için futbol sevdası nasıl başlamış ve Evkur Yeni Malatyaspor'un altyapısında nasıl devam ediyor, hep birlikte görelim. Evet, Mehmet Emin Taştan'la birlikteyiz. Gelişim Ligi dördüncü grup gol kralısın Mehmet Emin. Ee, bunu yapmak için nasıl bir futbolculuk hayatına sahip olmak gerekiyor?
İyi bir hoca, iyi bir antrenör, iyi bir takıma sahip olmak gerekiyor.
Ee, Burada Urfa'dan çok değişik bir sistem var. Burası farklı bir lig, e, farklı bir kategori. E, Burası zor bir lig. Burada olmak için çok çalıştım. Urfa'dan beni izlediler buraya gelmek için. Burada Karma'da burada oldum. Karma'da beni izle, e, buraya geldim. E, Tuncay Hocam beni gördü e, ve beni üç ay önce kendi takımına istedi.
Yani küçükken sokakta başladı. Her şey sokakta başladı. Ondan sonra Diyarbakır'da şampiyon olunca Malatya çıktı şampiyon olduktan sonra. Burada altyapı hocalarımız olsun, e, koordinatör olsun bizi maçlarda izlediler. Beğenip buraya çağırdılar. Buraya geldik işte. E, tesiste yer verdiler. Yememize içmemize şey yaptılar, dikkat ettiler, verdiler. Öyle başladı, devam ediyor.
Yani futbol benim hayalim. Çocukluktan beri, sokaktan beri başladık bu işe. Yani hayalim bir gün inşallah biz de o statlarda, o maçlarda oynarız, o taraftarların önünde oynarız. Yani çalışıyoruz, hocalarımız zaten gördü getirdi buralara kadar. Hedefim daha yüksek.
sekiz yıldır buradayım. Yani hocalarımla birlikte gayet eğitici, aynı zamanda öğretici bir antrenman sistemiyle devam ediyor.
on yaşında futbola başladım. Ee, on beş on altı yaşına kadar Hatay'da devam ettim. Bu sene devre arasında Yeni, Yeni Malatya Spor Kulübü'ne transfer oldum. Ee, Hatay'da birinci amatör kümede oynayan takımdan geldim. Ee, takımda mutluyuz. Her şey, imkanlar fazla.
Futbola başladığım zaman iki bin sekizde Adıyaman Belediyespor Yaz Spor Okullarında başladım. Yerel liglerde çeşitli faaliyetlere katıldım. Ondan sonra Adıyaman'da Süper Amatör'de bir buçuk sezon, yarım sezon top oynadım. Ondan sonra Malatya Spor olsun, Yeni Malatya Spor scout ekibi olsun. Adıyaman'da görüp beğendikleri futbolcuları getirdiler buraya. Biz iki üç kişi geldik. Tesislerde kalıyoruz. İmkanlarımız iyi. Öncelikli hedefimiz burada profesyonel olmak. Bu şehre, bu şehrin insanlarına mutluluk yaşatmak, gol atmak bu statta. Benim için öyle. Sonuçta biz buradan yemek yiyoruz, ekmek kazanacağız, para kazanacağız inşallah. Öyle yani diyeceklerim.
Yeni Malatya Spor altyapısına okul takımından katıldım dokuz sene önce. Her şey iyi gidiyor burada. İmkanımız var. Amacımız profesyonel olmak. Yeni Malatya Spor altyapısından mutluyuz. İyi bir aileyiz. İnşallah hedeflerimiz büyük inşallah. Profesyonel futbolcu olmak.
Tabii ki sürekli başarılı olabilmek için altyapıdan itibaren yani ilk başladığımız günden beri çok çalışmamız lazım. Hocalarımızın sözlerini dinlememiz lazım. Sahada da zaten en yüksek verime ulaşabilmek için yüzde yüzümüzü vererek çalışmamız lazım.
Evkur Yeni Malatyaspor A takımı yaklaşık yedi ay önce Nurettin Soykan tesislerini altyapıya bıraktı dedik ve kendileri de birkaç yüz metre yukarıda yeni tesislerine taşındılar. Üzerinde bulunduğumuz çim sahada hem altyapıda U yirmi bir takımı tarafından maçlar için kullanılıyor hem de A takımın antrenmanlarına ev sahipliği yapıyor. Nurettin Soykan altyapı tesisleri Pınarbaşı'nda Turgut Özal Parkı'nın hemen yanında bulunuyor. Yemyeşil bir doğa ve arkada göl manzarasıyla birlikte huzurlu bir ortamda Yeni Malatyaspor'un altyapısını umuyoruz ki çok güzel gelecek günler bekliyor. Bitirmeden önce söylememiz gereken Evkur Yeni Malatyaspor altyapısı Doğu Anadolu'nun futbolcu potansiyelini değerlendirme görevini önemli ölçüde üstlenmiş durumda. Bunu yaparken de daha fazla altyapı yatırımlarına ihtiyaçları olduğunu ve daha fazla çalışmaları gerektiğini düşünüyorlar.